Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin kitaplarından edinilen bilgilere göre araştırmacıların yapmış oldukları analizler doğrultusunda sizlere bazı sırlardan bahsedeceğim. Bugüne kadar geçen yüzyıllar boyu birçok araştırmacı tarafından incelenerek şerh edilen Muhyiddin İbni Arabi'nin bu esrarengiz eseriyle ilgili en yaygın bilinen kerameti Osmanlı Devleti'ne işaret eden satırlar olmuştu. Eserde henüz daha ismini alacağı Osman Gazi dünyada değilken Osmanlı Devleti'nin kurulacağı, altı yüz yıl payidar kalacağı ve Türkiye idaresiyle son bulacağı müjdeleniyor. Osmanlı ile ilgili bu kerametin Muhyiddin İbni Arabi'nin istihracıyla yer aldığı Şeceretün Numaniye Fi'd-Devletil Osmaniye adlı kitap Şeyh-i Ekber olarak da bilinen Muhyiddin İbni Arabi'ye isnat ediliyor. İbn Arabi eş-Şecereti'n-Nu'maniyye Fi'd-Devletil Osmaniye adlı çok küçük hacimli risalesinde cifr ilminin verilerine istinaden Osmanlı Devleti'nin kurulacağını ve istikbaliyle ilgili bazı hadiseleri rumuzlu ifadelerle haber vermiş ve üvey oğlu ve halefi olan Büyük Sufi Sadrettin Konevi de bu eseri şerh etmiş, bazı rumuzlarını açıklamıştır. Osmanlı Devleti'nin kurulacağını önceden bildirmesi, en azından önceden bildirdiğine inanılması, Osmanlı sultanları, alim ve mutasavvıflarının dikkatini bu esere çekmiş, Osmanlı döneminde İbn Arabî'ye özel bir ilginin gösterilmesini sağlayan sebeplerden biri olmuştur. Bu kitapta geçen esrarengiz cümlelerden biri olan İzâ dehaletis sin fişşin yazheru kabru Muhyiddin, yani sin şığına dahil olduğu vakit Muhyiddin'in kabri ortaya çıkacaktır cümlesinin sırrı Yavuz Sultan Selim Mısır seferi sırasında Şam'a geldiğinde tahakkuk etmiş, İbn Arabi'nin o sırada üzeri çöplerle kaplı Salihiye'deki kabri ortaya çıkarılmış, Sultan Yavuz Selim türbesinin yenilenmesini ve yanına bir de cami yapılmasını emretmiştir. bin beş yüz on yedi yılında caminin kuzeyine bir de tekke inşa edilmiştir. Türbenin girişine Kemal Paşazade'nin İbn Arabi'yi öven bir fetvasıyla İbn Arabi'nin biraz evvel zikrettiğimiz cümlesi yazılmıştır. Bugüne kadar gelen rivayetlere göre kitap Hanefi mezhebinin kurucusu İmam-ı Azam Numan bin Sabit'e gönderme yaparak Osmanlı'nın bir Hanefi devleti olacağına ve Numan bin Sabit olarak bilinen İmam-ı Azam mezhebinin bu sayede ebedi bir varlığa ulaşacağına işaret eder. Osmanlı Devleti'nin bin iki yüz doksan dokuz yılında kurulduğu kabulü nazara alınırsa bu tarihten altmış yıl önce vefat eden Şeyh-i Ekber İbni Arabi'nin Osmanlı Devleti hakkında verdiği haberlerin önemi ve kendisinin manevi derecesi hakkında bilgi sahibi olunacaktır. Ancak yeni yeni anlaşılıyor ki Şeceretün Numaniye Fi'd-Devletil Osmaniye kitabında sadece Osmanlı dönemi değil, bugünün dünyasındaki durumlar ile ilgili de bazı işaretler yer alıyor. Eş-Şecereti'n-Nu'maniyye Fi'd-Devletil Osmaniye kitabının başlığındaki Osmaniye'nin devleti ibaresi açıkça Osmaniye milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giren M H P lideri Doktor Devlet Bahçeli'ye işaret etmektedir. Kitabın yaygın olarak bilinen ismi olan Şeceretün Numaniye ise gelincik bitkisi anlamındadır ki bu ismin tarihi ve tasavvufi olarak iki tür anlamı olabilir. Bir, klasik Osmanlı literatüründe verilen anlam ile Doktor Devlet Bahçeli Sünni Hanefi ekolünün imamı İmam-ı Azam Ebu Hanife bin Numan'ın yolunda büyük hizmete vesile olacaktır. İkincisi, Osmaniye'nin devletindeki gelincik bitkisi tasavvufi bir rumuz olarak işaret edilen şahıs olan Doktor Devlet Bahçeli'nin kalbi olgunluk ve kemalinin eseri olarak varacağı cennet menzilini bir gelincik tarlası olarak göstererek kalbi saffetini işaretlemektedir. Evet arkadaşlar, Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin kitabından ortaya çıkan bu gerçek bazı araştırmacıların da dikkatinden kaçmamış ve bu konuyla açıklamalar yapmışlar. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri biliyorsunuz yine buna benzer bir kitapta Fütühat-ı Mekkiye isimli kitabında da Necmettin Erbakan ve Erdoğan'dan bahsediyordu arkadaşlar ve Mehdi'ye zemin hazırlayan kişiler olduklarını söylüyor. Dini necmeden adamın öğretilerini üstlenen bir kumandan çıkacağından bahsediyor ve bu kişi Necmettin Erbakan'ın öğretileriyle yol alan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Çünkü yapmış olduğu icraatlara baktığımızda Osmanlı'yı yeniden dirilten bir insan olarak, bir lider olarak şu an dünyada bu şekilde görülüyor kendisi ve İslam'a yapmış olduğu hizmetler de göz önünde bulundurulursa gerçekten bahsetmiş olduğu kişi aslında Recep Tayyip Erdoğan diyebiliriz. Çünkü camilerin yeniden imar edilmesi söz konusu. Okullarda silinen Kur'an eğitimi tekrar ilk öğretime kadar girdi. Bunu da yine başaran kişi aynı kişidir. Ve eskiden biliyorsunuz başörtüsü zulmü vardı. Gerek Türkiye'de ve gerek dünyanın diğer ülkelerinde İslam'a karşı büyük baskılar vardı ve bunlar İslam'ın yeniden ayaklanmasıyla bertaraf edildi arkadaşlar. Bunları da unutmamak gerekiyor. İlerleyen günlerde bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz inşallah. Bu video ile ilgili sizlerin de söylemek istediği bazı bilgiler olabilir. Lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.